Muğla'nın Seydikemer ilçesinde tavuk yemeği yedikten sonra fenalaşan üç kardeş hastaneye kaldırıldı. on sekiz yaşındaki Neslinur Topal tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. on ve on iki yaşındaki iki kardeşin tedavisi ise ciddiyetini koruyor. Muğla Valiliği zehirlenme şüphesinin kesinleşmediğini, ölüm nedeninin tetkik, analiz ve adli tıp raporlarının ardından ortaya çıkacağını bildirdi. Olayla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Neslinur Topal'ın otopsi işlemleri tamamlandı. İlk değerlendirmede iç organlarda gözle görülür bir bulguya rastlanmadı. Alınan örnekler toksikolojik ve histolojik incelemeye gönderildi. Kesin sonucun kimya ihtisas raporuyla belirleneceği açıklandı. İl Sağlık Müdürlüğü, AFAD, Belediye, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ve jandarma ekipleri olayın tüm yönleriyle araştırıldığını duyurdu.